Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ekrim bi halqi nebiyyin zânehu hulukun bil husni müştemilin bil büşri müttesimi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. El babur rabi'u fi halqihi ve fi hulukihi ve hulukihi sallallahu aleyhi ve selleme. 3 tane bab bitirdik. Bu kitap 10 tane babtan oluşuyor idi. Beyitler hatırlarsanız. 4. baba gelmiş olduk. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaratılışı ve o mükemmel ahlakından bahsedecek. Ekrim bi halqi nebiyyin. Ekrim ne acayip ikramda bulundu. Ekrim ne acayip ikramda bulundu. Taaccüp fiili. Fiili taaccübü sani bu yani. Ma ansarahu ve ensır bihi var ya, ekrim bihi yani. Tamam mı? Ba harfi ceriyle beraber bak burada müteaddi oldu. Ne acayip ikramda bulundu. Bi halqi nebiyyin ne ile? Bi halqi nebiyyin bir peygamberi yaratması ile Allahu Teala Hazretleri ne acayip ikramda bulundu. Öyle peygamber ki zanehu onu ne yaptı? Süsledi. Ne? Hulukun, çok güzel ahlaklar değil mi? Hulukun çok büyük. Ne ile onu süsledi? Bil husni, güzellik ile. Öyle güzel ki müştemilin kaplanmış böyle. Bil bişri, güler yüzlülükle, mutlulukla kaplanmış. Güzelliklerle onun ahlakını süsledi. Müttesimi, alametlenmiş bir takım şeylerle onu ne yaptı? Süsledi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi. Ekrim, ne acayip ikram etti. Ne acayip ikramda bulundu. Allah ona hem yaratılış hem de ahlak, hem suret hem de sirat açısından ne acayip ikramda bulundu yani. Taaccüp fiili değil mi? Ne acayip ikramda bulundu. Bi halkı nebiyyin, peygamberini yaratarak, öyle peygamber ki zanehu, onu süsledi o peygamberi. Ne hulukun, güzel ahlaklarla beraber onu ne yaptı? Süsledi. Ne ile süsledi? Bil husni, güzellik ile. Müştemilin, öyle güzellik ki müştemilin kaplanmış. Bil bişri, güler yüzlülükle, mutlulukla kaplanmış. Müttesimi ve alametlenmiş demektir. Ekrim bihi. Ekrim bihi nedir? Sigatu taaccübin, fiili taaccüp sigasıdır. Fiili taaccübü sani, ma ansarahu ve ansır bihi dediğimiz fiil taaccüp fiilidir. İkinci fiildir burada yani.
Ensır bihi'deki ensır vezninde gelmiştir ekrim taaccüp fiili olarak. Vel halgu bil fethi el hilkatu ve suretu, sureta yaratılış demektir. Halk sureta yaratılışı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve bir zammeteyni huluk olursa, iki zammeyle okunursa, hanın ve lamın zammesiyle okunursa huluk oluyor ki es-sıfatu ve siratu bu durumda da iç alemi, ahlakı anlamına geliyor. Vel içtimalu, içtimal fi aslil istimali, asıl kullanımında içtimal kelimesi beytin ikinci kısmında müştemil dedi yani. Oradaki içtimal kelimesi asıl kullanım itibariyle et-teleffufu bişşemleti, dürmek manasındadır. Kaplamakla dürmek. Bir şeyi kaplıyorsun. Mesela ne yapıyorsun? Çiğ köfte dürümü yapıyorsun. Çiğ köfteyi seriyorsun. İçerisine dürümle beraber onu ne yapıyorsun? Kaplıyorsun değil mi? Dürümle kapatıyorsun onu. Kaplamak manasındadır. Lef dürmek manasında, tamam mı? Ve telebbusu biha ma'al ihatati, ona yapışmak neyle birlikte? Onu kuşatmakla beraber, onu kuşatıyorsun bak, kuşatmakla beraber ona yapışmaktır. Zaten dürümde de aynısı olmuyor mu? Değil mi? Dürümde de aynısı oluyor. Mesela değerli bir hediyemiz olsa, Efendi Hazretlerimizden, Mahmud Efendi Hazretlerimizden bize gelen bir hediyemiz olsa ne olur? Onu güzel bir şekilde sarar muhafaza ederiz değil mi? Başka şeylerin içerisinde sara sara. Mesela sakalı şerifi ne yapıyoruz? Bohçaların içerisinde hazır değil mi? Özel bohçaların içerisinde kat kat böyle katlanmış bir vaziyette duran bohçalarla beraber onları saklayıp muhafaza etmeye çalışıyoruz. Bunun gibi yani. Kuşatmak manasındadır. Vel bişri, bişir kelimesi bil kesri, ba'nın kesrasıyla okundu. Ma yazharu fi beşratil beşeri. Ma yazharu açığa çıkandır. Fi beşra cilt demektir. Beşer insan cildinde, insanın cildinde, teninde yani açığa çıkan şeye dönüyor. İnsan mesela mutlu olduğu vakitte hem yüzünden belli oluyor, yüzünden bakıldığı zaman belli oluyor mutluluğu. Hem de aynı zamanda o yüzündeki, kalbindeki ve zihnindeki mutluluk var ya, bütün bedenine sirayet ediyor. Bedeni daha rahat oluyor, daha sağlıklı oluyor mutlu insanlar. Mutsuz insanların yüzleri asık ve vücutları da ona göre gergin oluyor. Anladınız mı? Ve yaşantılarda perişan oluyor. Çünkü ne yapıyorlar? Devamlı sıkıntıya düşüyorlar. Onun için de hayatları mutsuz ve huzursuz geçiyor. Mevla muhafaza eylesin. Hepimize huzur versin inşallah, maddi manevi. Evet. Ma yazharu fi beşratil beşeri, insanın cildinde, teninde açığa çıkan şeylerdir. Bişir kelimesi. Güler yüzlülük. Min eseri sururi. Neden kaynaklanıyor? Min eseri sururi, mutluluğun eserinden. Ve yusemma el beşaşete, buna beşaşe yani mutluluk, güler yüzlülük de deniyor.
Ve fi bazı nusakhi, bazı nuskalarda bil bişri yerine bil birri vardır. Bil birri şeklinde geliyor ki ve huve si'atul hayri ve semahati, cömertlik ve hayırda genişlik manasına gelir o zaman. Müştemilin kaplamış, bil birri cömertlikle işte hayırla genişlik manasına gelir diyor. O zaman da çok bir mana değiştirmiyor. Farklı bir mana oluyor. Yani her halükarda da Efendimiz'i öven bir sıfat olmuş oluyor. Vel ittisamu bir şeyi, ittisam, müttesim demişti ya. Bir şeyle alametlenmek demiştik. Yani el ittisafu bihi, onunla sıfatlanmaktır. Neden türemiştir ittisam kelimesi? Minel vesemeti, veseme kökünden. Misali vavidir arkadaşlar. Veseme kökünden türemiştir. İttisam. Vav gitmiş orada. İttisam olmuştur diyor. Tamam mı? Veseme kökünden türemiştir. Ve hiyel alametü, alamet manasındadır. Biz de zaten o manayı verdik değil mi? Ve cümletü zanehu, zanehu cümlesi ise sıfatı nebiyyin. Peygamberin neydir? Sıfattır. Nebi kelimesinin sıfatı oluyor. Ev ya da halkı nebiyyin. Onun sıfatıdır. Ya peygamberin sıfatı nebi yani muzafın ileyhin sıfatıdır veya hem muzaf hem de muzafın ileyhin sıfatıdır demiş oldu burada. Ve bil husni, husn ile murat ise müteallikun bil husnideki harfi cer, bil husnideki ikinci beytin ikinci tarafındaki harfi cer müteallikun bi müştemilin, müştemilin ile alakalanıcıdır. Kendisinden sonra gelen müştemilin ile alakalanıcıdır. Ve huve bil cerri, bu durumda cer ile okunuyor. Sıfatun uhra, başka bir sıfattır. Ve misluhu ma ba'dehu, ondan sonra gelen bil bişri müttesimin de yani ba'nın müteallakı müttesimdir diyor oradaki de. Aynı onun gibidir dedim. Vel husnü, peki hüsün nedir? Beytte hüsün geçmişti ya. Raciun ilel halqi. Hüsün arkadaşlar zahiri güzellik demektir. O raciun dönücüdür. İlel halqi yaratılışına dönücüdür. Suretine dönücüdür. Sureten güzellikten bahsediyor. Vel bişru, bişir ise nazirun ilel huluk, ahlakına yani siretine, ahlakına nazır, ona bakıcıdır. Ev ya da küllün minhuma a'ammu veya her birisi diğerinden daha umumidir. İkisini de içerisine alır diyor. Ve ve fi zevki etemmu. Bana göre daha umumi olması benim zevkime göre daha tamamdır diyor Molla Ali Kari Hazretleri. Çünkü Efendimiz hem ahlakan hem de suret bakımından, güzellik bakımından en mükemmeli idi. Bu şekilde umumi olup da her iki sözün hem zahire hem de batına şamil olması daha tamamdır diyor. Yani beytin manası şu oluyor o zaman. Ma ekreme, ne acayip ikramda bulundu.
Ne acayip ikramda bulundu. Halka nebiyyin, bir peygamberin yaratılışı ile ve suretuhu zahiratu, zahiri sureti, ellezî öyle zahiri sureti ki zeyyenehu onu süsledi ve hassenehu ve onu güzel gösterdi. Ne? Hulukuhu ahlakı ve siretuhu el batınetu ve zahiratu, hem zahiri hem de batını olan neyi? Ahlakı, iç alemi de bunu bize gösterdi diyor. Kema kâle fehve bu kema kâle Teala, Mevla'nın dediği gibidir. Nurun ala nur. Nur üzerine nurdur. Yaratılışı ayrı bir güzel, ahlakı ayrı bir güzel. Nurun ala nur. Üstüne yok. Ve gâle, ve ayetin devamında Mevla şöyle buyurdu. Meselu nurihi, onun nurunun misali kemişkatin bir ne gibidir? Kandil gibidir. Fiha misbah. Onda ışığın olduğu bir ne gibidir? Kandil gibidir diyor. Kandilin kendisi güzel, bir de onda ne var? Işık vardır, yanıyor değil mi? Etrafı aydınlatıyor. Efendimizin misali de o kandil misalidir diyor. Her tarafı ne yapıyor? Aydınlatıyor. Evet. Vel el mevsufu sıfatlanan bi ihtimalil husni, güzelliğe şamil olmasıyla sıfatlanan ve ihatatuhu ve ihata etmesi cemi'a halatihi bütün hallerinde ve makamatihi bütün makamlarında ve harekatihi ve sekenatihi bütün hareket ve sekenatında, bütün makamında, halinde her türlü hayırları kuşatması vel muttasifu bil ittisami, ittisam ile sıfatlanması. İttisam neydi arkadaşlar? Vesamet kökünden türemiş ve alamet manasına geliyor demiştik. Ne ile <clears throat> sıfatlanmıştı? Bil bişri tammi, tam bir ne ile sıfatlandı? Tam bir güler yüzlülükle sıfatlanmış oldu. Vel beşaşeti aynı manada ala tarikit devam, devamlı olarak güler yüzlülükle sıfatlanmıştır. Vel ibtisamu fi veçhil hası vel ammi. İbtisam güler yüzlü olmak, has am, herkese aynıdır. Değişen bir şey yok. Tanıdığına, tanımadığına, uzak, yakın, düz dostuna, düşmanına fark etmiyor. Güler yüzlü davranıyor. Ala veçhin yertazihi el melikül allamu. Mübalağa ile bilici olan Mevla Teala Hazretleri'nin razı olacağı şekil üzerine herkese am, has ayırmadan herkese ne yapmıştır? Güler yüzlü davranmıştır. Aleyhissalatu vesselam. Ma dametil leyali vel eyyam. Günler ve geceler devam ettiği müddetçe herkese karşı güler yüzlü davranmıştır. Aç olduğu zaman da güler yüzlüydü, tok olduğu zaman da güler yüzlüydü. Başına işkembe atıldığı zaman da, musibetlere düçar olduğu, dişi kırıldığı zaman da gene güler yüzlü idi. Mutlu olduğu, her istediğini yaptığı vakitte neydi gene? Güler yüzlüydü. Yani mutlu ve güler yüzlü olmak biz Müslümanlar için olması gereken olmazsa olmaz şeylerdendir.
Ahiret bizim olduktan sonra dünya bizim olmasa neye yarar? Önemli olan ahireti kazanmak değil mi? Sana vermiş Allah 60-70 yıl ömür. Ahireti kazanmadıktan sonra dünya senin olsa ne olacak? Fani bir dünyada toplasan 60 yıl yaşayan bir insanın aslında 15 yılını geçiyor. Çocukluk dönemi geçiyor. 15 yılı da en az gece geçiyor. Belki daha fazla. Uyuyarak geçiyor yani. Hatta uyuyarak geçirdiğini düşünürsen yarısı. Ömrümüzün yarısı uyuyarak geçiyor. Yarısının da yarısı yani 4'te 2'si 60'ın 30'u uyuyarak geçiyor. 15'i çocukluk geçiyor. Geriye kalıyor bir 15. Elimizde kalan 15. 60 yıl yaşayan bir insanın yaşadığı ömür aslında 15 yıldır. Yarısı uykuyla geçmiş. Yarısının yarısı 4'te 1'i de neyle geçmiş? Çocuklukla geçmiş. Geriye kalmış 15 yıllık bir hayat. O 15 yılda zengin olsa ne, fakir olsa ne? Çünkü bu sonuçta öleceksin ve bitecek. Buranın padişahı olsa ne yazar? Ahirette bir şey olamadıktan sonra. Burada çöpçü de olsan, başka bir iş de yapsan, aç da kalsan, açık da kalsan bir şekilde idare ediyorsun. En fazla ölürsün be. Açlıktan ölünce harammış diyeceksin belki. Yok. Sana yaratan o. Rızkı verecek olan da o, vermeyecek olan da o yani. Dünyada ne olursa olsun Müslüman aslında sağlam durmalı. Başına gelen musibetlerin karşısında devamlı. Tabi demesi kolay ha. Demesi kolay yani. Uygulaması çok zordur. Her halükarda Müslüman Allah'tan geldiğini bilerekten sabretmek zorundadır. Ve in kunte, eğer sen olduysan, türidu istiyor, en tudrike idrak etmeyi, anlamayı, laihaten min sıfati halqihi el cesimi. Efendimizin o güzel, yüce olan ahlakından, yaratılışının sıfatlarından bir nebze böyle idrak etmeyi istiyorsan, ev yahut da teşümmu koklamayı, raihaten min nu'uti hulukihi el azimi, o yüce ahlakının, büyük ahlakının sıfatlarından bir sıfatından böyle koklamak istiyorsan, faaleyke bişşifai vel mevahibi. Faaleyke, o zaman sana vaciptir. Bişşifai, Kadı İyaz'ın yazmış olduğu Şifa-i Şerif isimli kitabı okuma sana vaciptir. Onu okuyacaksın. Efendimizin hayatındaki örneklerini oradan göreceksin diyor. Vel mevahibi ve bir de Mevahibül Ledünniye isimli Bilmi Menhil Muhammediyeti İmam Kastalani'nin yazmış olduğu Mevahibül Ledünniye isimli kitabı veya Şifa-i Şerifi Kadı İyaz'ın yazmış olduğu Şifa-i Şerif isimli kitabı okumalısın. Şifa-i Şerifi Kadı İyaz yazdığı vakitte ilk birinci derste Şifa-i Şerif'le ilgili bir anımı anlatmıştım hatırlarsanız. Şifa-i Şerifi Kadı İyaz Hazretleri yazdığı vakitte Zuhurat'ta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüştür. Bakın dikkat edin. Onun için her Müslümanın evinde Kur'an-ı Kerim olacak. Hadis kitapları mutlaka olmalıdır. Buhari, Müslim gibi hadis kitapları mutlaka olmalı. Efendimiz her Müslümanın evinde bir de siyer olmalı, bir de Şifa-i Şerif olmalıdır. Dikkat edin bakın, Şifa-i Şerif mutlaka olmalıdır. Neden olmalıdır? Çünkü Şifa-i Şerif'i Kadı İyaz yazdığı vakitte zuhuratta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördü. Ve Efendimiz buyurdu ki ona, şimdiye kadar beni senin gibi anlatan olmamıştı. Dikkat edin bakın ne diyor? Şimdiye kadar beni senin gibi anlatan olmamıştı. Bir mesele hakkında en kuvvetlisinden en zayıfına varıncaya kadar bütün rivayetleri toplamıştır. Hiç istisnasız bütün rivayetleri toplamıştır. Kaçırdığı hiçbir şey yok. Ve Efendimiz de onun mükafatı olarak ne buyurmuştur mübarek? Şimdiye kadar beni senin gibi anlatan kimse olmamıştır buyurmuştur. Dolayısıyla Şifa-i Şerif kitabı mutlaka her Müslüman evinde olmalıdır. Niye? Çünkü Efendimiz'i anlatıyor. Şemali Şerif gibi. Ne anlatıyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i anlatıyor. Bundan dolayı her Müslümanın evinde Şifa-i Şerif kitabı olmalıdır. Sizin de mutlaka evinizde Şifa-i Şerif olsun. Evet, eğer diyor Peygamber Efendimizin ahlakı hakkında bilgi edinmek istiyorsan mükemmel ahlakıyla ilgili, o zaman faaleyke bir şifayı, Şifa-i Şerife ve Mevahibül Ledünniye isimli kitaba yapışman lazım. Bunların evinizde bulunup sadece bulunması yeterli değil, okuyup amel etmeniz, Efendimiz'i tanımamız lazımdır. Yani peygamberini tanımak istiyorsan kardeşim, gittiğin bir siyasetçi liderin arkasında takip ediyorsun ya, onun hayatını en ince ayrıntısına varıncaya kadar biliyorsun ya, ama peygamberin hayatını bilmiyorsun ya, puh sana yazıklar olsun. Sen mi dava adamı olacaksın? He? Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme sana ahireti kazandıracak, cenneti kazandıracak olan davanın sahibine sen ne yapmıyorsun? Sahip çıkmıyorsun. Onun hayatını bilmiyorsun demektir. Bir sinema sanatçısının, bir futbol sanatçısının veya bir siyasetçinin hayatını bildiğin kadar Efendimizin hayatını bilmiyorsan, sen de ben de bilmiyorsak sana da bana da yazıklar olsun. Efendimizin hayatını en ince ayrıntısına kadar bilmek zorundayız. Niye? Bütün hayatımızı çünkü ona göre şekillendirmeliyiz. Efendimiz mutlu ve mesut olduğu zaman, zengin imkanlar sahibi, güç kuvvet sahibi olduğu zaman nasıl davranmış? Zayıfken, güçsüzken, insanlar ona zulmettiği vakitte nasıl davranmış? Akrabayı nasıl gözetmiş? Çoluk çocuğuna nasıl sahip çıkmış? Hanımına, hanımlarına nasıl sadakatli davranmış değil mi? Onlara karşı nasıl merhametli, kibar ve nazik davranmış? Karşı geldikleri vakitte bile nasıl sabretmiş? Bunları nereden öğreneceksin? Siyasetçilerin hayatından mı? Futbolcuların, sinemacıların hayatından mı öğreneceksin? Bunlar Efendimizin hayatından öğreneceksin ve hayatımıza tatbik edeceğiz. İşte o zaman Peygamberi anlarız sallallahu aleyhi ve sellem. Yoksa sadece okuyup geçmek de bu işler olmuyor kardeşlerim. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Peygamberi anlamak istiyorsan siyeri ezbere okuyacaksın. Ezbere, ezbere. Efendimizin hayatını anlatabileceksin. Sana deseler ki Peygamber Efendimiz hakkında bana konuş. Bir mikrofon verdiler. Önünde binlerce insan var. Hadi konuş bakayım. 10 saat, 20 saat konuşacaksın yeri geldi. 20 saat. Kaç dakika konuşursun? 3 dakika konuşamayacak insanlar var. 3 dakika. Hatta 1 dakika konuşamayacak insanlar var ya. Bu senin liderin değil mi? Liderin. Ama bir futbolcu hakkında, bir sanatçı hakkında sana sorsam demediğini bırakmazsın. Her şeyini biliyorsun. Kaç tane affedersin kızla erkekle yatıp kalktığına bile varıncaya kadar sayarsın. Her şeyini sayıyorsun. Ama peygamberin hayatına gelince hiçbir şeyden haberin yok. Ne gibi yaşıyorsun? Teşbihte hata olmaz. Efendi Hazretlerimizden, Mahmud Efendi Hazretlerinden duymuştum. Ağacın içerisindeki yaşayan bir kurt gibi yaşıyorsun. Ağaçta elma ağacı düşünün. Elmanın içerisinde bir ne var? Kurt vardır değil mi? Meyve yerken ağzımıza geliyor bazen. O kurt. İşte o kurt gibisine. Başka bir şeyden haberin yok. Kurtun neyden haberi var? Sadece o yuvadan haberi var. Elmanın içerisindeki çürüttüğü yuvadan haberi var. Neyin içerisinde olduğundan ve dışarıdan elmanın nasıl gözüktüğünden haberi var mı? Yok. Hangi ağaçta olduğundan haberi var mı? Yok. Hangi ülkede olduğundan haberi var mı? Yok. Onu kimin yarattığından haberi var mı? Hiçbir şeyden haberi yok. Biz de aynı oluyoruz. Teşbihte hata olmaz. Biz de aynı o kurtçuk gibi oluyoruz. Ne yaratandan haberin var, ne peygamberinden haberin var, ne davandan haberin var, ne peygamberin yaşantısından haberin var. Aynı gelmişiz, gidiyoruz. Ne yapıyor? Bizi yönetiyor. Ne yönetiyor? O gördüğün telefon yönetiyor. Bağlanmışsın boynundan onlara. Hiçbir şey yok yani. Ayrılık yok. Gece, gündüz, 7-24 devamlı onun karşısındasın. Bütün bilgiyi sana o aktarıyor. Ne aktarıyor? Pislik aktarıyor. Başka bir şey değil. Peygamberin hayatı var. Orada tertemiz yazılmış. Siyer'i okumazsın. Şifa-i Şerif'i okumazsın. Hiçbir şeyden haberin olmaz. Affedersin ahırda gezer gibi ne yapıyorsun? Geziyorsun. Ne olacak bu? Sana ne kazandıracak kardeşim? He? Ahirete mi götüreceksin? Bunların hesabını Allah tek tek sana da bana da soracak. Bunların cevabını hazırlayalım. Tamam mı? Burada cevabını hazırlayalım, ona göre gidelim. Yoksa orada imkan yok. Burada yaşamazsan orada cevap veremiyorsun. Bütün sülalen gelsin senin yanında yatsın. Kabri açalım 20 kişilik, 21 kişilik olsun. Etrafında 20 kişi olsun. Hatta 5 sağında, 5 solunda, 5'i önünde, 5'i arkanda 20 kişinin arasında yat. Sen de ortadaki 21. kişisin. Ölen sensin. Senin yerine cevap verebilecekler mi? He? Veremezler değil mi? Seni koruyabilecekler mi?
Koruyamazlar. Onların gözünün, bak onların yanında her türlü işkenceyi Allah sana yaptırır. Her türlü oradaki işte meleklerin yapacağı işkenceleri sen çekersin ama onlar farkına varmazlar. Başımızı duvara vurmadan önce, mezar taşına vurmadan önce kendimize gelip de hayatımıza bir çeki düzen verelim. Yoksa bunun kurtuluşu yoktur. Mevla muhafaza eylesin. Evet. Litazfara, niye Şifa-i Şerife ve Mevahibül Ledünniye isimli kitapları oku diyoruz? Litazfara bil acaibi vel garaibi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı hakkındaki acayiplikler ve garipliklere ne yapasın diye zaferyab olasın. Yani bunlardan haberdar olasın diye mutlaka sana bunları biz oku diyoruz diyor. Ha, keyfi bir şey değildir. Mevla bizlere ibret almayı nasip eylesin. Huzuruna çıkmadan önce yüzümüzü ak edebilecek ameller yapmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Burada kalalım.